Ve kırk ikinci ayete geliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İn kâde le yudillûne yudillûna an âlihetina levlâ en <clears throat> sabernâ aleyhâ ve sevfe ya'lemûne hîne yerevnel azâbe men edallu sebîlâ. İn, eğer ise, kâde neredeyse az kalsın, le mutlaka elbette gerçekten, yudillu-nâ bizi saptıracak, saptırıyor, en âlihetina ilahlarımızdan, levla olmasaydı, en sabernâ sabretmemiz, aleyna aleyha ona ve sevfe ya'lemûne bilecekler. Hîne o zaman, yerevne görürler, yerevne görürler el azabe azap. Men kim, edellü daha dalalette, sebilen sebil olarak, yol olarak. Şöyle oluyor neticesi, ona sabretmemiş olsaydık, gerçekten neredeyse bizi ilahlarımızdan saptırıyordu. Azabı gördükleri zaman kimin yoldan daha çok saptığını öğrenecekler. Ne diyorlarmış Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e? İşte bu var ya bu, eğer biz ona sabretmemiş olsaydık, öyleyse gerçekten neredeyse bizi ilahlarımızdan saptırıyordu.
Yani sanki onlar doğru yoldaymışlar da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanlış yoldaymış gibi adamlar hüküm veriyorlar. Azabı gördükleri zaman kimin yoldan daha çok saptığını Allah Teala öğrenecekler diye ayet-i kerimeyi tamamlıyor. Öyleyse sevgili öğrenciler, izleyenler ve dinleyenler, müşrikler her zaman Allah'ın dostlarına karşıdırlar. Allah'ın dostları kimlerdir? Allah'a ulaşmayı dileyenlerdir. Allah'a ulaşmayı dilemeyen hiç kimse Allah'ın dostu olamaz. Allah Teala onları dostluğuna kabul etmiyor. Dostlarını mutlaka cennete alır. Ölçü Allah'ın cennetidir. Kim Allah'a ulaşmayı dilerse sadece onlar Allah'ın cennetine girebilirler. Onun dışında hiç kimsenin Allah'a ulaşmayı dilemedikçe Allah'ın cennetine girmesi mümkün değildir. Öyleyse bu bir talep meselesi. Sadece dileyenler Allah'ın bütün insanlar için öngördüğü mutluluğa ulaşabilirler. İşte zavallı putperestler ilah edindikleri o putları doğru bir şey yaptıklarını düşünerek ilah edinmişler. Çünkü babaları da öyleymiş. Putlara tapıyormuş.